Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lego markasına ait olmayan bir Lego'yu açıp inceleyeceğiz. Şöyle göstereyim. CYBERPUNK LAM, yani Lamborghini'nin Cyberpunk'lı hali. Şuradan da bitmiş halinin görüntüsü var. Çok değişik bir kutuyla geliyor bize. Yani bu birçoğumuzun internet sitesinde karşısına çıkmıştır illa reklamlarda filan. Bunu yurt dışı sitesinden aldık. Şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Bir konteyner şeklinde kutusu var. Çok değişik bir tasarım yapmışlar. Şurayı grafiti yapmışlar. Burada yine Çince bir takım yazılar yazıyor. Aracın bitmiş hali var. 1/14 ölçekte. Yine arkasında da farklı Çince bir takım yazılar yazıyor. Bittikten sonra umarım güzel bir şey çıkar ortaya. Biz bunu alırken hem LED'li hem de uzaktan kumandalı olarak sipariş verdik. Fakat ne çıkacak daha henüz açmadığımız için bilmiyoruz. Hep beraber açıp göreceğiz. Açılıştan sonra görüşmek üzere. Şimdi açılışa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, açılışa geçiyoruz. Şöyle daha yakından göstereyim ben size konteyneri. Kapağını bile yapmış adamlar. Grafitisi çok güzel gözüküyor. CYBERPUNK LAM 6 yaş üzeri için uygun diyor. 1/14 ölçek. Kod numarası 67128. Şurada da bitmiş halini yakından gösteriyor arkadaşlar. Alt kısmında barkodudur vesaire, Çince bir takım şeyler, belgeleri. Üstte de bir tutacağı var ama tutacak çok sağlıklı değil. Onu önce çıkartalım. Şimdi yavaştan açılışa geçiyoruz arkadaşlar, hazırsanız. Vay, şu kapakta da çok güzel önden görüntüsü var. Evet, içinde hiçbir şey kalmadı. Şöyle kutusunu ayıralım. İçerisinden neler çıktı bir bakalım. Şöyle bir kurulum kılavuzumuz var.
Evet, bütün kurulum aşamaları burada. Bakalım kaç sayfamış. 49. sayfada bitiyor, hatta aküyü de taktırıyor. Şu da arka kısmı. Bunu bir önce ayıralım. İki lastiğimiz az evvel fırladı. İkisi de burada. Umuyorum paketlerde 1, 2, 3, 4 diye bir sıralama vardır. Evet, çok şükür ki var. 3 numara, 2 numara. Bu 2 numaranın parçaları. Evet, buna numara yazmamışlar. 3 numaranın parçalarının devamı. Tekrardan 3 numaranın parçaları. 2 numaranın parçaları. Evet, burada neyimiz var? Bu LED olsa gerek. Şöyle bir açıp incelemek istiyorum. Adamlar bildiğin basit bir kumanda. Kızılötesi kumanda. Hani hiç RF maref değil yani. Gayet dandik bir kumanda. Allah'lıkta LED göndermişler arkadaşlar. Ömrümde bu kadar çirkin bir LED görmedim. Allah'tan jackları falan var. Birazdan bunları montajlayacağız. Hep beraber inceleyeceğiz. Şimdilik geri paketine koyalım. Bu Çinliler gibi çıkan şeyi geri sokamıyoruz zaten. Onlarda hep böyle bir sıkıntı oluyor. Burada aracın kumandası ve onun parçaları var. Bunlar en son iş arkadaşlar. Şurada neyimiz var? Burada pilimiz var. Evet, sıra yok. G yazmışlar. O da güzel. 1, 2, 3'ten sonra bir de yok çıkmadı karşımıza da. Biri bulduk şükür. Bir numara. Bu da numarasız. Numarasızları şöyle ayıralım. Bu da numarasız. Bir numara. Burada da bir takım aracın stickerları var. Şurada yine tekrardan sticker'ımız var. İki paket sticker çıktı. Bir de stickerların nasıl takıldığına dair sticker guide çıktı arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kaçı nereye takacağınızı gösteriyor. Bayağı karmaşık bir sticker düzeni var. Umarım başarabiliriz. Evet, şimdi yavaştan montajlamaya başlayabiliriz.